Sürpriz.
Ortada ahlaksız, pislik olan birisi varsa o da senin baban.
Hop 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 hop.
Aynen öyle.
Harika, hayır.
Aynen öyle.
Biraz ağır mı olsun?
Aynen öyle.
Ya sen kimsin ya?
Öyle.
Ben senden izin falan almıyorum. Almam.
Aynen öyle.
Tamam. Sen çok konuşma. Sonradan olma atak ol.
Aynen öyle, aynen öyle. Benim cam gibi, aynen öyle.
Siz kendinizi ne zannediyorsunuz?
Zengin, kaliteli, güçlü. Daha sayayım mı?
Bence kısa kes. Konuştukça düşüyorsun çünkü.
Baltimore, İzmir, Ghostface Kilas, Barbekü grill ya da mangal Şivas, Kamyon tır çeker kangal Sivas, Atlanta trap arabesk var biraz.
Arkadaşların aracını aldım ama seni bekliyorlar galiba.
Hemen götüreyim abi, hangi senin aracın?
Yok kardeşim benim aracım. Sen arkadaşa takılma, o biraz değişik.
Senin o tırsak modun çok çabuk geçmiş. Çok iyi.
Siz aynaya bakıyorsunuz mu? Sizden kim niye tırsın lan?
Doruk, benim önerdiklerim de var mı?
Tabii artık glutensiz seçeneği de var.
Ya süpersin. Çok sağ ol.
Tam olarak ne zaman konuşup anlaştınız bunu?
Aslında seçim zamanı bana bunu önermişti Özge. Bana da çok mantıklı bir fikir.
Bu aşk bu aşk değil de ne? Bu aşk değil de ne be?
Kimsenin sizi görmeye bayıldığını sanmıyorum ben. Bence gidebilirsiniz.
Demin girmedin mi ya sınıfa? Kimi nereden kovuyorsun?
Aynen öyle, aynen öyle. Gözlerim cam gibi, aynen öyle. Dursa da
Hastasıyım be bu halde.
Yes, sana da Mersi canlı. Okey. Masamızda kilo.
Bak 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 bak. Hüseyin'ciğim, biz seni yanlış tanımışız ha. Sen de ucuz mal seviyorsan demek ki.
Bak sana malı gösteririm ha.
Bizdekiler adımım adam ediyor, geliyor gidiyor yine başı dönüyor, sıkıntı bunalım bizi.
Hastaysan her yere burnunu sokmak artık tehlikeli.
Hadi lan değişik.